Her kafadan sesten herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine çok güzel bir oyunla karşınızdayız. Oyunumuzun özeti dayak.
Merhaba arkadaşlar. Dikdörtgen şekilde belirlediğimiz sınırlar içerisinde göz bandımız olacak. Arkadaşlar ebe olan arkadaş göz bandını takıyor. Daha sonra şey alabilir miyim arkadaşlar?
Ben abi, abi burada burada ben
Kemerle yakalamaya çalışıyor. Tabi ağzında düdük olan her vurduğunda ses çıkaran kişi bu şekilde devam ediyor. Bir de göz bandımı açayım.
Gözünü aç.
<laughs> Belirlediğimiz alanda dışan oyuncu da olsa ebe de olsa cezasını yiyecektir.
Ve ebe değişiyor.
Şimdi ebe ebe değişecektir.
Evet ebe dışarı çıkarsa ebe değişiyor.
Şimdi hız geçmeden hep birlikte videoya geçelim. Önce ebeyi belirleyeceğiz. Bunu da nasıl yapalım diye düşündük. Taş kağıt makasla.
Aynen.
Hadi o zaman Cemil Cemil Ömer ilk önce Cemil Ömer yapsın.
Yuvarlak. Yap abi.
Hadi bak şuna.
Taş, kağıt, makas.
Bir daha.
Taş, kağıt, makas.
Aa Ömer Ömer şimdi eğlendi.
Çekil. Ben dayak yiyeceğim demek ki.
Evet. Şimdi benden Mustafa kazanan kişi Cemil abiden yapacak.
Taş, kağıt, makas.
Kağıt makas. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas. Aa! <laughs> Şimdi.
Haydi.
İkimiz kazandık.
Evet. Taş kağıt makas. Aman aman.
Abi sen niye etme Gel. Sen de gel evladım.
Şimdi sen ebe olacak kişiyi belirliyorsun.
E tamam. Zor bey olsun.
tamam hadi. Haydi.
Aa! Evet arkadaşlar şimdi oyunumuza geçiyoruz. Zor Bey ebe oluyor.
İki.
Alan dışına çıktı.
Çıkmadım buradaydım.
Alan dışına çıktı. Alan dışına çıktı arkadaşlar. Cemil abi alan dışına çıktığı için otomatikmen ebe olarak geçti.
Bir dakika dinlenseydim bari. Dinledim bir dakika.
Şimdi hep birlikte videoya geçiyoruz. Hareket et biraz.
Ya git feleksiz sen.
Vur!
Aç ben acıdım. Sen gir biraz gir hadi sen bence gir sen. Sen gir.
Burası Kadıköy mü?
Vay vay vay.
Geri geri.
Ghost Ali Sami Yen mi?
Bir şey oldu mu? Bir şey var mı?
Dayı o- orada orada iki kıza parlament verir misin?
Allah'ıma gö Gülmekte gözlerim şansım. Vallahi dayak lan.
Bence Ömer girsin.
Lan bırakmıyor. Buyur.
Arkadaşlar şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Bence Ömer girsin. 7 dayak yeter kendine.
Anamı arattı benim.
Oo.
Dedik niye çalmıyor?
Çalıyorum. Hadi.
Hadi abi.
TF katarlar.
Vallahi iyi uçurdu havuza çavuza.
Evet değişiyor. Arkadaşlar Cemil abi hızını alamadı.
Haydi ebe.
Sadece beni kovalama için.
Ebe değişiyor.
Ben sonra ya.
Sınır dışına çıktı ebe değişiyor.
He değişiriz.
Ver abi alayım.
Bence Ömer girsin artık.
Cemil abinin bu ızdırabına dayanamadık ebeyi değiştiriyoruz arkadaşlar. <laughs> Ömer, Gaddar Ömer geliyor.
Şimdi siz benden çekeceğiniz var.
Ömer bana vurma.
Allah.
Ömer abi bana vurma.
Arkadaşlar.
Ömer abi.
He?
Gel sen öpeyim. Kaçamıyor vurma diyor. Canım benim.
Sen şişireceğim şimdi Cemil abi.
Görmek yok açık ebe yana.
Vallahi görmüyorum.
Ya gözüm.
Heh tamam.
Şimdi müdürü çağa başlayayım. Allah orada çıkmadım çıkmadım. Battal Gazi nasıl yapıyordu? Rüzgarın sesiyle.
Ben yapmadım. Yavaş. Kaleye kemer açıyor.
Pardon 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 pardon.
Ben babamdan bu kadar dayak yemedim.
Allah sopası yok işte. Zalim.
Öldü. Ömer çok kötü vuruyor. Kur'an'lıktan.
Elim gitti elim. Hissetmiyorum Kur'an'ı hissetmiyorum.
Oo! Çek kamerayı.
Sandalyenin üstünde çekti.
Aa!
Bak bak çek burayı çek. Şu ele bak. Bak bak vicdansızlığa bak bak izle.
Bak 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 şu bak bak bana nasıl patlattı bak bak.
Ne oldu buna?
Bak.
Kemer niye açıyor?
Acımasız bu ne? Bu ne?
Yanlış oldu yanlış. Yanlışlıkla açıldı.
Bu da mı yanlışlıkla? Bu da mı yanlışlıkla?
Kemer açtı.
Bu ne?
Arkadaşlar Ömer kemeri açtığı için ceza tekrar ebe olacak.
Acıma yok bu ne?
Latif, Latif beni bilerek yaptı.
Hakkını helal et.
Oh. Feleksiz Ömer. Niye o kadar hızlı vuruyorsun lan?
Çok hızlı vuruyor çok hızlı.
Evet arkadaşlar kamera kaydında izledik. Ömer sınırı çıktı. Şimdi evet, ben de çelme taktığım için bana ceza yazdılar.
Latif de beni olarak kullanıyor.
Kamera kaydını izledik. O çelmeyi tekrar vereceğim size birazdan.
Şimdi al. Evet arkadaşlar şimdi Latif'te.
Latif yavaş vur.
Bunlar acımasızlar bize fark ettin mi?
Helal var ya biz ne, biz ne kadar sabrettik lan.
Acımasızlar. Olan bize oluyor abi.
Yakaladı zaten.
Kemer açtı kemer açtı.
Ne oldu Mustafa?
Lan ne oldu lan bu sabah?
Ne amına ne, ne oldu?
Ömer çok zalimsiniz.
Abi ben size dedim.
Zalim ne zalimi? Üç kere kameraya salladım bilerek üç kere. Üç kere.
Başladık değil mi?
Acımıyor diyorum size acımıyor. Acımıyor bu ne? Bu ne? Cidden acımıyor. Vicdan yok.
Lan oldu bir şey yok lan.
Sen bu görmüyorsun sanki.
Kemik sesi geldi lan.
Zalim. Oo.
Ben dedim ben dedim. Ben de bacıma.
Tamam niye açıyorsun oğlum? Açma hadi.
Açmadım yok vallahi açmadım.
Yo yo sen şey yaptıktan sonra.
Gözünü açma, gözünü açma. Hayır sen gözünü açma.
Gözüme he.
Açma gözünü.
Tamam. Arkadaşlar arkadaşıma sakatlandı diye gözümü açtım normalde. Hadi başlayalım. Ben tek hamle vururum abi bekliyorum bekliyorum.
Abicim sen nerede biraz yavaş dur ya. Biraz yavaş ya. Gavura gibi vurur gibi vuruyorsun ya.
Yemin ederim görmüyorum. Bak yemin ediyorum.
Tamam. Görmene geçtik yavaş dur biraz.
Ben ben oynadığım için ne
Adam gitti gitti adam gitti. Her vurduğun kaçıyor aslanım bak işte bak her vurduğun kaçıyor. Her vurduğun kaçıyor.
Açsana.
Gavur.
Oynamıyorum ben.
Lan adam gel gel.
Oynamıyorum ben.
Bak bak.
Oynamıyorum.
Adam da normalde koşmayı bilmiyor lan.
Oynamıyorum.
Adam normalde koşamıyor.
Nereye geldi?
Oynamıyorum. Seslerime geldi.
Nereye geldi abi?
Benim gibi baldıra geldi.
Abi ben havaya vurmuyorum yere vuruyorum ki.
Abi ben geçeyim gözünü seveyim ben geçeyim bırak.
Abi bak.
Arkadaşlar herkes ebe, ebelikte çıkmak ister
Bak bir dakika.
Bir dakika bir şey söyleyeyim.
ben ebelikte kalmak istiyorum.
Bir şey söyleyeyim Allah için bak biraz şöyle vurma. Alttan vur alttan.
tamam.
Ay.
Söz alttan vuracağım. Abi ben bekliyorum bekliyorum vuruyorum. Dikkat ediyor musunuz?
Abi vur vur. Devam et devam et de tadı olmaz.
Tamam yani. Tamam hadi başlayalım mı? Ömer burada olduğunu biliyorum o yüzden. Arkama geçtin Ömer. Arkamda biri var. Ya Allah! Ne diyor?
Devam devam devam.
Bak zor bir düdüğü çıkarmış ha.
Devam. Haydi keke çal.
Diyor, Abi şu düdüğü çıkarmış diyorlar.
Ya çıkarma.
Ah elim. Haktır Allah!
Şaştır Allah. Şaştırdı Allah.
Ne kaçacağım? Sen eğer düdüğü çıkaran biri olursa söyle ebeye geçireceğim. Mustafa burada geldi.
Sınır.
Ömer sır dışı çıktı.
Sınır işi.
Ömer çıktı. Ömer çıktı. Aç gözünü.
Ömer mi çıktı? Ömer mi çıktın mı?
Ha.
Geç be.
Geç abi abi. Evet Ömer sınır dışı çıktığı için şimdi ebeye geçiyor.
Çıkmışsın. Sen niye beni çıkartıyorsun?
Ama ceza lazım dur ceza lazım.
Ceza. Abi 10 tane şınav.
Şimdi biz vurak ya.
Hızlı hızlı.
Biz vurak.
Yorulmuş halde yorulmuş halde hemen. Hemen yorulmuş halde.
Oğlum hepimiz, hepimiz dışarı çıktık ama bak ne kimse
Yok kimse çıkmadı.
Biz
Herkes çıktı sen
Yok.
çıkmadık. Biz
Ebe,
çıktın bu çıktı.
dayak yedik diye çıktık.
ebe olduk. Ben ebe oldum.
Cemil abi üstüne çık.
He, öyle yapacak zaten.
Üstüne çık.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Ah.
Evet arkadaşlar.
Kaç oldu? Kaç oldu?
Ömer 10 şınavını çekti şimdi ebeye geçiyor. Son. Son olarak Ömer, Ömer de son. Bakalım. Ağlayarak mı gidecek eve üzülerek mi?
Şimdi ben bana çektirdiğiniz bu şınavın acısını çıkarmaz mıyım?
Lan fazla oğlum. Ben, ben, ben sana hiçbir şey yapmadım.
Uzun boylu birine vur. Bize vurma.
Eğer görüyorsan hakkımı yazmam sana. Ömer'in eli gözüne giderse durduruyor tamam mı arkadaşlar?
Hadi oğlum yapabilirsin.
Ulan kızı alamadım lan yeter lan. Lan ne yapıyorsun? Yavaş dedim ya. Lan nereden çıktınız? Ya Ömer abi beni bırakın ya.
Tamam tamam gel gel gel.
Vicdansızlar.
Her genç kızın başına gelir böyle şeyler.
Bırak. Tamam.
Kardeşim Metin oğlu ben yanındayım.
Çok za- zalim gibi vuruyor lan.
Hep ben de yakıyorum.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Salın lan.
Biz kardeşimizin gönlünü alalım.
Ben iyi dayak attım yemin ederim var ya.
Doktor bey. Abi ben de yakıyorum vallahi ben de
Stresimizi de attık.
Ama güzel dedik.
yakıyorum yine.
Bu tür serilerin devamı için lütfen abone olmayı atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Hepinizi seviyoruz. Arkadaşlar kendinize iyi bakın.